Bomba gibi geliyor. Çok büyük isimler var. Acun Ilıcalı tarihin en iyi Survivor kadrosu olduğunu söyledi. Eğer siz de Survivor iki bin yirmi altıyı seyredecekseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu sayede sayımızı herkese göstermiş oluruz. Kadrolar belli oldu fakat kimin hangi takımda olacağı değişebilir, o yüzden şu anki isimleri sırasıyla sizlere aktaralım. İlk olarak Acun Ilıcalı'nın da kendisinin bizzat paylaştığı ilk açıklanan isim Bayhan. Onu çoğu kişi Gassal'dan tanıdı ve Survivor iki bin yirmi altıda kendisini seyredeceğiz. Kısmetse Olur yarışmasında parlayan Erol Yıldırım, sosyal medyanın da yoğun isteği üzerine kendisi bu sene Survivor'da yarışacak. Hikmet Tuğsuz, otuz sekiz yaşındaki milli takım güreş antrenörü ve Survivor tarihine geçen yarışmacılardan biriydi, kesin geliyor. Turabi Çamkıran, Survivor'un efsanesi sosyal medya hesabından sürpriz bir şekilde orada olacağını açıkladı. Hilmi Cem İntepe, Acun'un favori olarak gördüğü ve bu sezon geleceğinin sinyalini verdiği efsane yarışmacı Hilmi Cem de Survivor iki bin yirmi altıda yer alıyor. Duygu Çetinkaya, eski yarışmacılardandı, kavgalı ve diskalifiyeli sezonlar geçirdi, yıllar sonra o da tekrar Survivor'da. Eser West, yarıştığı dönemde açlığa dayanamayıp hikayesi yarım kalmıştı. Bu sefer daha iddialı bir şekilde geliyor. Damla Can, o bir Acun Medya kızı artık. Survivor'larda yarıştıktan sonra Acun Medya'da devam eden yetenekli yarışmacı tekrar Survivor'da. Almeda Baylan, yeni yarışmacı olan Almeda adayı darma duman edecek, sezona heyecan katacak isimlerden biri, o da Survivor iki bin yirmi altıda. Pascal Nouma, Survivor'un ilklerinden onu herkes yeniden görmek istiyordu ve sonunda geliyor. Mert Öcal, iki bin yirmide damga vuran isimlerden birisiydi. Acun'la arası çok iyi ve onun hatırı için tekrar katılması bekleniyor. Semih Öztürk, beyin ameliyatı yapmaya yıllar sonra geri dönüyor. O da Survivor iki bin yirmi altıda yer alacak. Nisa Bölükbaşı, o bir şampiyon ve büyük kitlesiyle beraber tekrar Dominik'te kendisini seyredeceğiz. Evrim Keklik, dobralığı ile yarışmaya damga vurmuş isimlerden birisidir kendisi. Bu sene o da Survivor'da. Nefise Karatay, performansı son dönemdeki kadın yarışmacılara göre oldukça yüksek olan Nefise de iki bin yirmi altıya iddialı geliyor. Özgür Deniz Cellat, sosyal medya fenomeni olan Cellat'ı Acun yakın takibe almıştı ve Survivor'a davet etti kendisini, bu sene Survivor'da görebiliriz. Derin Talu, son zamanların en çok izlenen ünlülerinden biri olan Derin'e de Acun Ilıcalı bizzat kendisi teklif yaptığı öğrenildi. Eğer kabul ederse reytingleri alt üst edecektir. Son olarak İrem Derici. Acun Ilıcalı'nın Gel Konuşalım programında gizlediği isim İrem Derici çıktı. Kendisiyle görüşmede olduklarını ve katılırsa olay olacağını dile getirdi. Daha birçok isim var, belli oldukça videosunu paylaşacağız. Bir değişiklik olmadığı takdirde kadrodaki isimler bu şekilde.